Bugün güzel bir gün değil. Bugün güzel bir gün değil. Bugün güzel bir gün değil çünkü sen yoksun. Dışarıda gülen yüzüm, evimde hep solgun. Bugün güzel bir gün değil çünkü bugün gökkuşağım renklerinden tamamen yoksun. Bugün güzel bir gün değil çünkü sen yoksun. Dışarıda gülen yüzüm, evimde hep solgun. Bugün güzel bir gün değil çünkü bugün gökkuşağım renklerinden tamamen yoksun. Bu sonbahar akşamı her zamankinden karanlık. Hepsi geçer belki ama sensizliğin yok sonu. Kapatmadan uyuyamam, kapatmadan bu perdeleri. Yüzünü görsem her şeyi terk ederdim yemin ederim. Bugün güzel bir gün değil, geçen birkaç yıl gibi. Bugün güzel olsa yarından yok ümidim. Hiçbir anının hatırı yok çünkü bugün yoksun. Arkanı dönüp gittiğin o gün nefessiz durdum. Dünde kaldı her şey ama bugün de güzel değil. Kalbime sardığım bu saçlarını sök ve git. Düşünüyorum birkaç şeyi, ölümse basit gelir. Üşüyorsan sevgilim yanındaki piç örtsün üstünü. Verdim hakkını, kalsın üstü hayat. Nikotin bağımlısı, beynim fazla rahat. Kahrolası sevgin etmez beş para. Dönmeyi aklından geçirme sakın bana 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 bana. Sen yoksun, evimde hep solgun. Bugün dönmeyi de aklından geçirme bana. <coughs> Sen yoksun, evimde hep solgun. Çünkü bugün gökkuşağım renklerinden yoksun. Bugün güzel bir gün değil çünkü sen yoksun. Dışarıda gülen yüzüm, evimde hep solgun. Bugün güzel bir gün değil çünkü bugün gökkuşağım renklerinden tamamen yoksun. Bugün güzel bir gün değil çünkü sen yoksun. Dışarıda gülen yüzüm, evimde hep solgun. Bugün güzel bir gün değil çünkü bugün gökkuşağım renklerinden tamamen yoksun. <laughs> Yeah. Peace.